Kıymetli arkadaşlar merhaba. İlk sorumuz iç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve R bir, R iki, R üç dirençleri ile bir iki üç sistemleri sistemlerindeki elektrik devreleri kurulmuştur. Buna göre R bir, R iki, R üç dirençlerinden hangisinin üzerinden elektrik akımı geçer diye sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda üstteki üreteçten başlayayım. Üreticinin artı kutbundan gelen akım buraya geldiğinde bir dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edecek. Bunun üzerinden geçecek. Yine buradan akımı çıktığını düşünürsek buraya geldiğinde bir dirençli yol var, bir de dirençsiz yol var. Dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı üreteçler üzerinde bir akım dolanır. R birin üzerinden akım geçmez. Birinci de R birden akım geçmedi. İkinciye bakalım arkadaşlar. İkincisinde bakın buradaki devre biraz karışık olduğu için noktalama kuralından yararlanacağım. Bakın buraya bir yere A kavşağı demek istiyorum. Buraya A kavşağı dedim. Burası A ise burası A olmuş oldu. Buraya B dediğimizde burası B olmuş oldu. A ve B kavşaklarımız var. Başka bir kavşak yok. Bakın buradaki üreticimizin B'si artıya, A'sı da eksiye bağlanmış. Buradaki üreticimizin artısı A'ya, eksisi B'ye bağlanmış. Buradaki üreticimizin B'si artı A'sı eksiye bağlanmış. O zaman her birini tek tek yazıyorum bakın. Birinci üreteçten başlayalım. bir, iki, üç şeklinde yazayım. Birinci üretece baktığımızda B'si artı, A'sı eksi. B'si artı, A'sı eksi şeklinde şöyle bağladım. Birincisi bu. İkinci üreticinin A'sı artı, B'si eksi, A'sı artı, B'si eksi oldu. Üçüncü üreticimizin de B'si artı, A'sı eksi, B'si artı, A'sı eksi şöyle bir devre olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi burada bu devreye baktığımızda artı, eksi, eksi, artı, artı, eksi yazarsam bakın şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Üreticinin artı kutbundan en üstteki üreticinin artı kutbundan çıkan I akımı ile alttakinden çıkan I akımı geliyor. Burada birleşiyor ve buradaki ortadaki üreticinin üzerinden iki şeklinde geçmiş oluyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? Burada aslında üstteki ve alttaki birbirlerine paralel, sonra bunlara da buradaki ortadaki seri olmuş oluyor. O zaman şöyle bir yapıyla karşılaşmış oluyoruz. Bakın eksi artı, şöyle eksi artı, sonra bunlar birleşip eksi artı şeklinde böyle bir üreteçler topluluğuyla karşılaşmış oluyoruz. E bunu da gidip dirence bağladığınızda bura, buradaki direncimiz arkadaşlar haliyle bunların toplamı kadar bir gerilim kullanır. Yani bu dirençten akım geçer. Üçüncüsüne baktığımızda seri ve düz bağlı olan üç tane üreticimiz var. Üçünün de toplam gerilimini kullanacak şekilde devrede bir akım dolanıyor. Yani burada da R direncinden bir akım geçmiş oldu. O halde cevap D seçeneği, yani iki ve üç dirençlerinden akım geçer diyeceğiz.
İç dirençleri önemsiz, özdeş üreteçler ve R dirençleriyle kurulan şekil bir ve şekil ikideki elektrik devresinde ana kol akımları sırasıyla I bir, I ikidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. I bir, I iki akım şiddetleri eşittir diyor. Arkadaşlar üreteçlerimiz özdeş olduğu için gerilimlerine V dedim. Şimdi birinci devre için yazıyorum. Toplam gerilim iki V, I toplam yani ana koldaki akım I bir çarpı eşdeğer direncimiz iki R. I bir buradan V bölü R olmuş oldu arkadaşlar. I bire V bölü R şeklinde yazayım. İkinci devreye baktığımızda V V paralel olduğu için toplamı bir V yapıyor paralel olduğundan dolayı. Onun için bir V eşittir I iki çarpı R dediğimizde I iki akımının da yine V bölü R olduğu karşımıza çıkıyor. Buraya da V bölü R dedim. O zaman I bir ile I iki akımları birbirlerine eşit çıktı mı arkadaşlar? Evet. Birinci ifade o zaman doğru. iki. L üreticinin tükenme süresi yani ömrü K üreticinin tükenme süresinden fazladır. Yani T L'nin T K'dan büyük olduğunu söylüyor. Bakalım. Üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımla ters orantılıydı. O zaman K üreticinden V bölü R çıkmış. Bakın L üreticinden de bakın buradaki akım V bölü R fakat iki tane paralel üreteç var. O zaman L üreticinden V bölü iki R çıkıyor. Demek ki, demek ki arkadaşlar K'dan daha büyük akım L'den daha küçük akım çıktığı için L'nin ömrünün K'dan büyük olduğunu söyleriz. Bu da öyle mi demiş? Evet, doğru demiş. üç. Açık olan X anahtarı kapatılırsa I iki akım şiddeti değişmez. L üreticinin çekilen akım azalır. Arkadaşlar şimdi haliyle burada anahtarı kapattığımızda bir paralel daha eklemiş oluyoruz. V, V iken toplam gerilim V miydi? Evet. Bir tane daha paralel eklersek toplam gerilim değişir mi? Toplam gerilim değişmedi. Direnç de değişmedi. O zaman akım da değişmez. Yani I iki akımı değişmez bilgisi doğru. L üreticinden çekilen akım azalır demiş. L üreticinden çekilen akım bakın paralel bir tane daha bağladığınızda V bölü R akımı aynı. Ama bunlardan bu sefer V bölü iki, V bölü iki değil de V bölü üç, V bölü üç, V bölü üç R şeklinde akımlar çıkacak. Yani akımımız azalacak. Bir paralel daha bağladığımızda ne oluyor? Üreteçlerden çıkan akım değerleri azalmış oluyor. Hmm, demek ki bu da doğru bir ifade. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. İç direnci önemsiz üreteç, R direnci ve K lambası ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. R direncinin harcadığı güç yüz watt olduğuna göre K lambasının gücü kaç watt'tır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar R direncinin harcadığı gücü vermiş. Bakın buradaki akımı bulabiliriz. O zaman güç üç farklı yolla bulunuyordu. V çarpı I ile veya I kare çarpı R ile veya V kare bölü R ile bulunabiliyordu. Bunu ikincisinden yararlanalım. Güç I kare çarpı R bağıntısını kullanıyorum. Gücünü yüz watt vermiş. I kare çarpı R'si de dört olarak verildiği için I kare yirmi beş ise I buradan beş amper çıkmış oldu. Buradan beş amper geçtiğini bulduk. O zaman buradan da beş amper geçecek arkadaşlar. Ana koldaki akım da beş amper olacak.
Peki V toplam eşittir I toplam çarpı R eş deyip burada arkadaşlar ana koldaki akım verilmiş, üreticinin gerilimi verilmiş. O zaman elli eşittir beş çarpı eşdeğer direnç. Eşdeğer direncin buradan on ohm olduğu karşımıza çıkıyor. E bu dört ohmsa arkadaşlar K'nın direnci de altı ohm'dur. Yani K'nın direncinin de R K'nın da altı ohm şiddetinde olduğunu bulduk. Şimdi geliyorum lambanın gücüne. I kare çarpı R'den yararlanacağım. İ'miz beşti, karesi yirmi beş çarpı R'yi de biz biraz önce altı ohm bulduk. altı kere yirmi beş yüz elli olduğu için yüz elli wattlık bir güce sahip lambamız varmış. Cevap da buradan E seçeneği doğrudur deriz. Bir evde elektrikle çalışan aletlerin güçleri ve bir gündeki kullanım süreleri tabloda verilmiştir. Buna göre bu elektrikli aletlerin bir ayda yani otuz günde tükettiği elektrik enerjisi kaç kilowatt saattir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz elektrik enerjisini bulurken güçle zamanı çarpıyoruz. Tabi günlük kullanım süresi bu. otuz gün için söylendiği için bunları otuzla çarpacağız. Çarpı otuz çarpı otuz çarpı otuz dediğimizde bakın enerjileri her birisi için tek tek buluyorum. Fırın için, yine televizyon için, yine buzdolabı için ayrı ayrı yazalım. Güç çarpı zaman dediğimizde iki bin çarpı otuz yani altmış bin yapmış oldu burası. İkincisi yüz çarpı on çarpı üç yüz, yüz çarpı on çarpı otuz, üç yüz olduğu için burası ne yaptı arkadaşlar? üç bin otuz bin. Burası otuz bin olmuş oldu. Yine üçüncüsüne baktığımızda iki yüz çarpı on beş çarpı otuz, on beş çarpı otuz dediğimizde burası da üç bin, burası otuza çarparsak dokuz bin doksan bin yapıyor. Burası da doksan bin kilowatt saat olmuş oldu arkadaşlar. Hepsinin toplam değerini sorduğu için doksan doksan da yüz seksen bin e, kilo, e, watt saatlik bir enerji harcar. Bunu kilovata çevirdiğimizde buna watt çarpı saat diyeceğiz. Hours diyelim. Bunu bine böldüğümüzde de kilowatt saat cinsinden yüz seksen kilowatt saatlik bir enerji harcamış olur. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Sorumuz iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla kurulan şekil birdeki elektrik devresinde bütün lambalar ışık vermektedir diyor. Buna göre elektrik devresi şekil ikideki gibi bağlanırsa K L M lambaların parlaklık, parlaklığı şekil birdeki durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. O zaman gücü üç farklı yolla buluyorduk. Burada arkadaşlar üçüncüsünü yani gerilimi tercih edeceğim. Lambalar özdeş olduğu için dirençleri aynı. O zaman parlaklıkları gerilimleriyle doğru orantılı. Şimdi gerilimleri paylaştırıyorum. Yani burada V gerilimi var. Bu ona paralel olduğu için V gerilimini kullanıyor. Bunlar ise arkadaşlar bakın buradan I akımı geçerse bundan da I akımı, buradan da iki akımı geçmiş olacak.
Yani L bir gerilim kullanırsa K iki gerilim kullanacak. O zaman ben V'yi üçe bölüyorum. üçte birini L, üçte ikisini de K kullanmış oluyor. Şimdi başlangıçta buldum. Şimdi ikincisine bakalım. Buradan çıkan akım paralel kollara paylaşıldığında bakın buradan geçen akıma I dersem alt tarafta R olduğu için iki, ana koldan geçen akım da üç I olmuş oldu. Yani V'yi paylaştırırken bakın M üç gerilim kullanırsa L iki gerilim, K ve yanındaki de birer gerilim kullanmış olacak. O zaman ben bunu beşe bölüyorum arkadaşlar. beşte birini V bölü beşi, V bölü beşi bunlar kullanıyor. L iki V bölü beşi kullanıyor. Paralel olduğu için eş değeri iki V bölü beş. üç V üç I geçtiği için üç V bölü beşi de M kullanmış oluyor. M'nin kullandığı da üç V bölü beşlik gerilim olmuş oldu arkadaşlar. O zaman, o zaman birinci durumdan ikinci duruma getiriyorum. Gerilimlerine bakıyorum. iki V bölü üç iken V bölü beş olmuş K'nınkisi. Ne yapmış? Azalmış. K'nın parlaklığı azalır. L'ninkisi V bölü üç iken iki V bölü beş olmuş. L'ninkisi artmış. L'nin artar. M'ninkisi V iken üç V bölü beş olmuş. Azalmış arkadaşlar. O halde hepsini sağlayan B seçeneğimiz doğrudur. İç direnci önemsiz, özdeş üreteçler, özdeş lambalar ve özdeş dirençlerle şekil bir, şekil iki, şekil üçteki elektrik devreleri kurulmuştur. K L M lambaların parlaklıkları sırasıyla P K P L, P M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı arkadaşlar. O zaman gücü bulurken bunlardan hangisini kullanacağımıza karar verdiğimizde gerilimleri paylaştırmak daha kolay olduğu için V kare bölü R'den yararlanacağım. Bakın bu V ise R tek başına V'yi, K da V'yi kullanıyor. Bu V ise arkadaşlar lambanın direnci ile buradaki direnci eşit düşünelim. O zaman V'yi eşit paylaşacağım. V bölü ikiye V bölü iki şeklinde paylaştım. Burası arkadaşlar R, R, R bölü iki. Burası da R olduğu için bunlardan birer akım çıkarsa ana kolda iki akım olur. O zaman V'yi paylaştırdığımda sol taraf V bölü üçü kullanırken sağ taraf iki V bölü üçü kullanmış olacak. O zaman parlaklıklar gerilimlerle doğru orantılı olduğu için K V'yi, L V bölü iki, M de iki V bölü üçü kullandığı için en parlak yanan K lambasıdır. Sonra M lambası. Parlaklığı en az olan da gerilimi en az olan L lambası olur. K M L şeklinde doğru cevap D seçeneği olur. İç dirençleri önemsiz, özdeş üreteçler, özdeş K L lambaları, R bir, R iki dirençleri ile şekil bir ve şekil ikideki elektrik devreleri kurulmuştur. K lambasının parlaklığı P K, L lambasının parlaklığı P L'dir. Buna göre P K, P L için yargılarından hangisi doğrudur olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda bakın K ve L lambalarımız özdeş olarak verildiğinden dolayı yanında R bir varken ikinci durumda R bire paralel bir direnç konulmuş. Mesela ben buna R desem, R'ye paralel bir direnç bağladığımızda mesela R'den büyük bir değerde bağlasak, küçük bir değerde bağlasak, eşit bir değerde bağlasak. Mesela R, R dediğimizde R bölü iki oluyor bakın. Bunu iki R yaptığımızda iki R dersem iki R bölü üç oluyor. üç R yaptığımızda üç R bölü dört oluyor. Yani eşdeğer direncimiz R'den küçük çıkıyor. R birincisinden küçük çıkıyor. Yani birinci durumdan ikinci duruma geçtiğimizde devredeki direnç azalıyor. Direnç azalınca arkadaşlar devredeki akım artmış oluyor. Arttığını belirtmek için şöyle ikiyi yazdım. O zaman ikinci durumdaki akım fazla olduğu için ikinci durumdaki L lambamızın parlaklığının K'dan daha büyük olduğunu söyleriz. Çünkü lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Yani V çarpı I ile veya I kare çarpı R ile veya V kare bölü R ile bulunduğu için I kare R'ye bağıntısından çıkarsak, yola çıkarsak R'lere aynı, akımı arttığından dolayı L'nin parlaklığının K'dan daha büyük olduğunu söyleriz. O zaman K L'ye eşit olur mu? Olmaz. Çünkü akımı arttı ikinci durumda. L'nin daha büyük olması lazım. Yine K L'den büyük demiş. Hayır, L'nin K'dan daha büyük olması gerekecek. O zaman L K'dan daha parlak olacağı için cevap yalnız üç, yani C seçeneğimiz burada doğru olur. Özdeş mıknatıslar ve demir birliği ile bir iki üç sistemleri kurulmuştur. Buna göre demir birliği bir iki üç sistemlerinden hangisindeki gibi dengede kalabilir? Arkadaşlar mıknatıslar mıknatısları itebilir veya çekebilir. Aynı kutupluysa iter, zıt kutupluysa çeker. Ama mıknatıslar demir gibi manyetik maddeleri daima çeker. Hangi kutup olursa olsun, ister S olsun ister N olsun daima çeker. Ortadaki demir birliğimizi yandaki mıknatıs kendisine doğru çekecek. Yine yandaki mıknatısımız çekecek. Bize hangisindeki bir dengede kalabilir demiş. Birincideki gibi, yani bu kuvvetler eşit şiddette ve zıt yönde olursa dengede kalabilir. İkincisine baktığımızda yine mıknatısımızın N kutbu da S kutbu da hiç fark etmez. Daima demiri çekecek. İkisi de eşit şiddette çekerse bu da dengede kalabilir. Üçüncüsünde dengede kalabilir mi arkadaşlar? Bakıyorum şimdi. Bu mıknatıs bunu kendine doğru çekiyor. Diğeri de kendine doğru çekiyor. Eğer bunun çekme kuvveti, yani yakınlık derecesi fazlaysa daha fazla çekim etkisi uyguluyor. N'nin çekme kuvvetinden daha büyükse, sağdakinin çekme kuvvetinden daha büyükse buradaki demir birliğimiz soldaki mıknatısa daha yakın bir pozisyonda, yani şekildeki gibi dengede kalabilir. Ondan dolayı da her ikisi de çekmiş ama soldaki mıknatıs daha çok çektiği için böyle bir durumda da kalma ihtimali var. O zaman hepsinde kalabilir. Cevap E seçeneği doğrudur.